Herkese selam arkadaşlar. Bugün size yeni bir sistem tanıtacağım. Miner Cupy diye bir sistem bu. Yeni bir çıkmış sistem arkadaşlar. Öncelikle kesinlikle videolarımız yatırım tavsiyesi değildir. İsteyenler yatırım yapabilir, isteyenler yapmayabilir. Bu yatırımlı ve yatırımsız bir sitedir arkadaşlar. Kazım yapabiliyorsunuz bu sitede. Bakın zaten kayıtlı size 10 tron veriyor. 10 tronla şöyle diyeyim size, paketleri görelim öncelikle bakalım. Yani şöyle şuradan madenci satın al diyorsunuz arkadaşlar. Bakın ben kayıt olduğum için bana ilk girişte 10 tron verdi arkadaşlar. Bu 10 tronla ben bir madenci satın aldım. Yani ufak para, şu an henüz bir yatırım yapmadım. Bakın görüyorsunuz. 10 tronla Pentium'u aldım ben. Şu an kazıyor yani arkadaşlar. Bakın ne diyor? Günlük 0.23 tron veriyor. Bu 90 gün giden bir sistem arkadaşlar. %207 kar oranında diyor. Paketlere bakarsanız gayet makul paketler. İşte 70 tronluk paketler var. 90 gidiyor. Günde 1.7 kazandırıyor. 90 tronluk paketler var. Günde 2.25 kazandırıyor. 110. Yani herkesin bütçesine göre gayet iyi bir paketler var arkadaşlar. Makul bir sisteme benziyor. Bakalım şu an yani bir yatırım yapmadım ben de, dediğim gibi ben de daha sonra yapacağım yatırımımı. Yani şöyle bonuslar var. Evet, onu göz tıkla ve kazan diyorsunuz arkadaşlar. Bu 3 günlük bir sistem. Öncelikle onu söyleyeyim ben size arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biraz yavaş ama ben 90 günlük paketler dediği için bence uzun gidebilecek bir sistem diyorum. Güzel bir sisteme benziyor. Bakın günlük tıklayarak buradan bonus alıyorsunuz. Ben tıkladım ve bakın 23 saat sonra tekrar geliyor. Bana bir tron hediye verdi günlük. Gördüğünüz gibi yani güzel bir sisteme benziyor arkadaşlar. Yani yatırım yaptıkça da buradan tron kazanabiliyorsunuz tabii ki. Onları da göstermiş. Bakın 10 trondan 100 trona kadar 2 tron. 100 trondan 500 trona kadar 4 tron. Böyle de hediyeleri var. Yani bilmiyorum arkadaşlar. Ben bir başlattım, denedim. Bakalım. Dediğim gibi kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Ama güzel bir sisteme benziyor. Hepinize bol şans diliyorum. Beni takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın.